4K Medya'dan hepinize merhabalar dostlarım. Bugün çok güzel bir video ile yine beraberiz. Bugün sizlere ekpss kaynak önerilerinde bulunacağım. Sayfalar göstereceğim. Nerelerden çalışmamız gerektiğini size bahsedeceğim. Tabi bunlar benim önerilerimdir. Yapmak zorunda değilsiniz. Sadece bir öneri olarak, bir kardeşiniz olarak sizlere güzel bir önerilerde bulunmak için böyle bir video hazırladım. Şu an bakın nelerden çalışabiliriz, onları size tek tek göstereceğim. 2020 yılında da çok güzel bir şekilde hazırlanmıştı. Çok yüksek puan alan arkadaşlarımız da olmuştu. Bizlerle hazırlanıp 95 puan alan arkadaşlarımız da oldu. 96 puan, 90 puan, 93 puan alan arkadaşlarımız oldu. Ondan da sizlere bahsedeceğim. Şimdi burası neresi? Bakın ilk başta ben 2020 yılında yaptığımız çalışmalarla alakalı kendi sayfamızı açtım. YouTube kanalımızdaki videoları mesela ne yapmışız? Türkçe sınav kazandıran sorular 2022 ekpss, 2020 ekpss, güncel bilgiler 2020, Türkçe full çektiren sorular, çıkabilecek sorular, önemli güncel bilgiler, zihinsel engelli testleri, genel kültür testi. Bakın yarışmamız var, bilgi yarışması, kim memur olmak ister diye böyle bir yarışmamız da vardı. Buna da isterseniz katılabilirsiniz bu sene. Daha güzel bir yayınlar uzaktan bağlantılarla da sağlayacağız. Bakın konu anlatımları, coğrafya, çıkmış sorular, 1982 Anayasası önemli maddeleri gibi bu tarz şeylerden bahsetmiştik arkadaşlar. 2020 yılında hazırlıklarımız bu şekilde devam etmişti. Bu senede 2022'ye de çok daha güçlü bir şekilde hazırlanıp çok daha iyi puanlar alacağız inşallah. Ve 90 ve üzerinde alarak atanmaya çalışacağız, atanacağız inşallah. Atanacağız arkadaşlar. Durmak yok diyeceğiz, yola devam edeceğiz. Şimdi sizlere önereceğim kaynak önerilerinden başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak nereye açtım? indekskitap.com'dan arkadaşlar. Burada bulabildim ama şu an stoklarda kalmamış çoğu. Yine de göstereceğim size Akıllı Adam Yayınları. Önereceğim yayınların en başlarında arkadaşlar çok güzel içeriğe sahip, çok güzel konu anlatımları var, deneme fasikülleri var, soru çözümleri var, kitapları var. Her seviye için bakın lisans hazırlık, lisans adayları için, ön lisans için gibi birçok yayını mevcut arkadaşlar. Fiyatı da çok uygun. Bakın 26 lira, 30 lira, 16 lira gibi fiyatlara bulabilirsiniz. İnternet sitelerinden, kitap sitelerinden. Bu şekilde Akıllı Adam yayınlarını arkadaşlar ben de birçok kaynaktaki, yani paylaştığım soruların çoğunu bu yayın kitaplarından paylaşıyorum. Kendi hazırladığım sorular hariç Akıllı Adam yayınlarını çok aktif olarak da kullanıyorum. Konu anlatımları da çok güzel. Buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde Akıllı Adam yayınlarına bakmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ikinci olarak nereye geldik?
Bakın. Yargı Yayınları. Yargı Yayınları arkadaşlar gerçekten çok güzel içeriklere sahip, soru bankaları var. Konu anlatım kitapları var. Fiyatları biraz daha yüksek Akıllı Adam yayınlarına göre, ancak Yargı Yayınları ciddi manada bu işi yapıyor arkadaşlar. EKPSS hazırlık için 2022 sınavı için henüz yayın kitaplarını çıkartmadı. Ancak çıkacağından eminim. Çıktığı zaman Yargı Yayını'nın kitaplarını alabilirsiniz. Bunların geçmiş dönemdeki çıkmış sorularla alakalı da kitapları mevcut. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Yargı Yayınları EKPSS bakın tüm adaylar için konu bankası, konu kitabı, soru bankası. %40 indirimli şu an 54 TL. Hangi site burası? N11'de bulabildik. N11'den bakabilirsiniz arkadaşlar. Yargı Yayınları'nın bakın tüm adaylar için konu anlatım kitabı 35 TL. Bakın Akıllı Adam yayınları burada da var. 29 lira, 24 lira gördünüz mü? Matematik soru bankası 19 lira. Çok uygun fiyatlarda bakın. Akıllı Adam yayınlarında mevcut. Görme engelliler için de arkadaşlar bu tür yayınların kitapları mevcut. Görme engelli adaylar da kitapları alabilirler. Şimdi arkadaşlar EKPSS kitaplarında kitap içerikleri yetersiz. Bu yüzden size en büyük önerilerimden birisi, bakın burayı iyi dinleyin. Size en büyük önerim EKPSS kitaplarına bağlı kalmayın. KPSS kitaplarından da konu anlatımlara, soru çözümlerine bakın. Zaten konularımız belli arkadaşlar. Konuları bundan 4-5 video önce ben paylaştım. 2022 EKPSS'de çıkacak konuları, konu içeriklerini paylaştım. Konu içeriklerini oradan bakın. KPSS kitapları var. Bakın sadece KPSS, normal KPSS. O kitaplar daha geniş kapsamlı olduğu için onlardan da alın. Mesela ne yapalım? Şöyle diyeyim size. Buradan soru bankası alın EKPSS için. Akıllı Adam'dan, Yargı Yayın Evlerinden soru bankalarını alın. Fasiküller alın. Ancak konu anlatımı diyorsanız şöyle size mesela yine Yargı Yayınlarından bakın çıkmış 2021. Gördünüz mü? KPSS, genel yetenek, genel kültür, tamamı çözümlü soru bankası diyor. Bunun konu anlatımlı kitapları da var arkadaşlar. 2021 yılı için bakın KPSS adayları için çıkarmışlar. Bunların içerikleri daha fazla, daha net. KPSS kitaplarına bakın arkadaşlar. EKPSS kitaplarına bağlı kalmayın. KPSS kitaplarından da alın. Buralardan çalışın. Şimdi bizim Instagram hesabımız var. Bakın site olarak da size öneririm. Bakın bu tarz sorular paylaşıyoruz. Gördünüz mü? Ekranda şu an gösteriyorum. Türkiye fizik haritasında aynı renkle gösterilen gibi bakın coğrafyayla alakalı soru paylaşmışız. Burada farklı bir soru paylaşmışız arkadaşlar. Vatandaşlıkla alakalı sorular paylaşmışız. Siyasi hak. Bu tür sorular paylaşıyoruz. Yayınlarımızı paylaşıyoruz. Bakın bizim mesela memur olmak ister yarışmamızla alakalı bir görüntü ne demişiz? 11 resmi dili. Bakın 3 başkenti, 5 ulusal marşı bulunan ülke hangisidir? A. Güney Afrika, B. Hindistan, C. Rusya, D. Amerika Birleşik Devletleri. Ne cevap arkadaşlar?
Bu sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar Güney Afrika olacaktı. Geçen sene bu soruyu Kim Memur Olmak İster yarışmasında çözmüştük. Buradan da paylaşarak arkadaşlarla tartışmıştık. Şöyle göstereyim size sayfayı. Bakın buradan yayınlarımızı da paylaşıyoruz. Haberleri de paylaşıyoruz. EKPSS TV şeklinde buradan da bakabilirsiniz. Buradan YouTube kanalımızdaki diğer önemli maddeleri, geçmiş dönemde çözdüğümüz 2020 yılına hazırlanırken çözmüş olduğumuz sorulara, güncel bilgilere, konu anlatımlarına bakabilirsiniz. Burada Telegram kanalımız var. Burada da bakın sorular paylaşıyoruz. Kamu ilanları paylaşıyoruz. Bu tarz paylaşımlarda bulunuyoruz arkadaşlar. Bakın mesela Osmanlı gerileme dönemi. 3. Ahmet, 1. Mahmut, 3. Mustafa, 1. Abdülhamit, 3. Selim. Gerileme dönemi özellikleri nelerdir? Batı üstünlüğü kabul edilmiştir. Batı tarzı ıslahatlar yapılmıştır. Buradan da arkadaşlarla tartışıyoruz. Sorularımızı çözüyoruz. İlanlar paylaşıyoruz. Bu şekilde hazırlanmaya yavaş yavaş artık başladık. 2022 sınavına arkadaşlar. Tekrar bir kitaplarımızı, yayın evlerimizi kontrol edelim. Ne dedik? Akıllı Adam Yayınları dedik arkadaşlar. En uygun Akıllı Adam Yayınları en güzel içeriklerden de birisine sahip zaten. Soru bankası, konu anlatım kitapları mevcut. Fiyatları da çok uygun. Bakın 16.90, 16.90, 19.50 gibi. Çok güzel yayınlar mevcut. Ha arkadaşlar benim hocam yayınları var. Bakın bu da çok iyi. Benim hocamın zaten kendi kanalı da var. Oradan da takip edebilirsiniz benim hocamı. Ancak benim önerim Akıllı Adam yayınlarından yana şu an için. Akıllı Adam yayınlarına bakabilirsiniz. Ancak yeni kitap çıkmazsa tabii ki yeni çıkacak olan kitaplara bakın. Benim hocamın çıkabilir. Yargı Yayın Evleri de muhtemelen zaten çıkacaktır. Yargı Yayın Evleri ilk sırada diyebilirim. Yargı Yayın Evleri'nin kitaplarına bakın arkadaşlar. Mesela Yargı Yayın Evleri. Yargı Yayın Evleri bakın tükenmek üzere diyor. 71 lira 3 kitap bir arada. Konu anlatım kitabı. Bunlara bakın. Onlara bağlı kalmadan KPSS kitapları daha geniş kapsamlı olduğu için KPSS kitaplarından da hazırlanmayı unutmuyoruz. Bir de arkadaşlar Murat Yayın Evleri var. Bulabilirsiniz. Murat Yayın Evleri'nin de içerikleri çok güzel. Çok güzel konu anlatımları mevcut. Çok anlaşılabilir düzeyde her engel durumu için mevcut. Zihinsel engel, görme engelli gibi her engel durumu için kitapları mevcut. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kitaplarımız, kitap önerilerim bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki yapmak zorunda değilsiniz. Sadece sizlere bir öneridir. Çok fazla soran arkadaş oldu. Kitap önerecek misiniz diye. Kitap önerilerimizi bu şekilde yapmış olduk. Akıllı Adam Yayınları, Yargı Yayınları dedik. Ayrıyeten ne dedik? EKPSS kitaplarına bağlı kalmıyoruz dedik arkadaşlar. Kanalımızda da EKPSS 2022 hazırlıklarımız çok kısa süre içerisinde başlayacaktır. Engelliler ve EKPSS ile alakalı her şeye kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.